Mutlu Bebe'den herkese merhabalar. Evet, havalar güzel. Sıcak havada tabii ki ne gider? Bisikletle sürüşü, keyifli sürüş almak gider. Bu arada size güzel bir bisikletimizi tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Bisikletimiz bisan, ya tamamen yerli üretimdir. Model olarak şurasındaki okuyarak söyleyeyim ki yanlış olmasın. MTX 7400. MTX 7400 29 jant bisikletimizin tanıtım ve özelliklerini anlatacağım. Bisikletimiz oldukça hafiftir. Tek bir halde bile rahat şekilde taşınabilme özelliğine sahip. Bisikletimiz tamamen hidrolik fren sistemine sahiptir. Orijinal Shimano desteklidir. Şuradan görmüş oluyorsunuz. Shimano. Alt arttırma desteği de otomatik Shimano desteğine sahiptir. Bisikletimizin ön tekerleklerden başlamak istiyorum. Tamamen disk freni olup hidrolik desteğine sahiptir. Göbekleri tamamen Shimano kapsamlıdır. Jantları da aynı şekilde balık sırtı alüminyum jant olup darbeye aynı şekilde paslanmaya karşı dayanıklıdır efendim. Bisikletimizin ön maşası kilitlenebilme özelliği mevcuttur. İstediğiniz şekilde amortisör sistemini yumuşak bir şekilde şöyle ayarlayabilirsiniz yumuşaklık ve sertliğini. İsterseniz amortisör desteğini şuradan basarak kilitleyebilirsiniz. Bisikletin ön kısmındaki görmüş olduğunuz gibi direksiyon kısmındaki 4 tane desteği mevcuttur. 4 tane destek, bir de artı şekilde arka kısmında 2 tane destek. Bu da profesyonel gidon desteğine sahiptir. Ön kısımdaki ön barajı tamamen alüminyum kapsamlı olup herhangi bir şekilde öne doğru sızdırdığınız zaman, freni arttırdığınız zaman öne doğru kaydırma yapmaz. Kablolar çok güzel tasarlanmış olup tamamen içten gömme kablolar oluşmaktadır ve dışa doğru sarkılmamaktadır. Bisikletlerimizin pedal kısımları tamamen orijinal alt üst bir de pedal desteği, alüminyum pedal desteği mevcuttur. Pedalların tümü tamamen demirdir. Göbekleri gömme bilye desteği mevcuttur. Bu da aynı şekilde 2-3 gün sonra dağılma gibi sıkıntılarla karşılaşmıyorsunuz. Bu tamamen profesyonel bisiklet göbeğine sahiptir.
Arkasında görmüş olduğunuz gibi mandal desteği mevcuttur ve arkasında ve aynı şekilde önünde de rahat şekilde söküp çıkartabilmenizi sağlıyor. Jantlarımız arka jantı da aynı şekilde alüminyum jant olup balık sırtı darbeye dayanıklıdır. Bisikletimizin boyuna göre ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Şu şekilde. Göbekleri de aynı şekilde alüminyumdur. Boy ayarlamasına göre yapabiliyorsunuz. Sele borusu aynı şekilde selesi özel jel sele olup rahat şekilde oturmanızı ve sürmenizi sağlamaktadır. Şu şekilde benim boyuma bakın. Allah. Allah, çok iyi bir bisiklet ya. İki bir şekilde bisikletimizi en beğendiğim şeyi anlatmak istiyorum size. Lastikleri tamamen orijinal Michelin lastikleridir. Bunda aynı şekilde hızlı bir şekilde erime yapmamaktadır. Dikkat ederseniz bazı lastikler basit ve ucuz lastikler takılmaktadır. Bunlar tamamen orijinal marka Michelin lastikleri mevcuttur. Bisikletlerimizin ön kısmındaki olduğu gibi kadro desteği tamamen alçaltılmış ama yüksek. Şöyle söyleyeyim. 1.85, 1.90 boyundaki insan rahat şekilde binmesini sağlayabiliyor. Ayak oturma şöyle, ben alta doğru indireyim bakayım, boyunuza göre göstereyim. Benim boyum 1.82, ortalama şekilde bacaklarım bu hale geliyor. Sizin boyunuz 2 metre ise bile rahat şekilde binmenizi sağlayabilir. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bisikletimizin ön çarkısı da aynı şekilde alüminyumdur. Bazı bisikletlere göre farkındalığı şu ki bunlar çarkları tamamen gövdesi de alüminyum olup bunlarda paslanma gibi sıkıntılarla karşılaşmıyorsunuz. Fark ettiyseniz Shimano Altus desteği kullanılmaktadır. Attırma desteği tamamen Shimano Altus desteğidir. Göbekleri tamamen alüminyum desteğidir. Arka çarkısı tamamen alüminyumdur. Güzel bir şekilde dikkat edin. Şöyle makineyi güzel bir şekilde göstereyim size. Makine çalışması şuradan basarak rahat şekilde değişimini gerçekleştirebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi çok hafif şekilde değişimi gerçekleştiriyor. Hatta şöyle çok bir yumuşak sürüşüne sahiptir. Böyle. Bisikletimizi güzel bir şekilde gösterelim. Evet. Böylece Bisan 29 jant şöyle MTX, biraz daha zor olduğu için böyle tekrarlıyorum. MTX 7400 bisikletimizi tanıtım ve özelliğini anlattık. Mutlu ve keyifli alışverişler dilerim.